Merhaba MS hastalarımız. Bugün size MS hemşiresi ve MS hekimi ile uyumunuzun neden önemli olduğundan bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi MS uzun soluklu bir tedavi gerektiren hastalık ve bu tedavi süreci içinde de neredeyse 3 ayda bir görüştüğünüz hekiminiz ve hemşireniz bulunmakta. Biz sizi neden düzenli kontrollere çağırıyoruz? Neden sizi sürekli görmek istiyoruz? Sizin şikayetleriniz olmasa da nörolojik muayene sırasında bazı bulgular ve belirtiler hekiminiz tarafından fark edilebilir. Bunları yakalayabilmek için düzenli kontrollere gelmeniz çok önemli. Hepiniz neredeyse birer MS tedavisi alıyorsunuz. Kullandığınız ilaçların az da olsa yan etkileri mevcut. Bu yan etkileri en az şekilde yaşayabilmek için hemşirenizle ve hekiminizle işbirliği yapmanız çok önemli. Aynı zamanda size düzenli olarak yaptığımız bazı testlerimiz var. Bu testlerde sizi başarılı ya da başarısız olarak sınıflandırmıyoruz. Bunları 1 sene sonra, 2 sene sonra, 5 sene sonra yaptığımızda hala aynı performansı gösterebiliyor musunuz? Bunları değerlendiriyor hekiminiz. Bunlar düzenli aralıklarla yapılması gereken testler. Aynı zamanda düzenli kan tahlili yaptırmanız ve yaptırdığınız kan tahlillerini hekiminize göstermeniz de oldukça önemlidir.